Değerli e, basın emekçisi arkadaşlar, e, öncelikle hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. E, bugün e, burada toplanmamızın nedeni e, geçtiğimiz günlerde e, Uludağ Üniversitesi'nde e, asistan hekim olarak görev yapan Doktor Mustafa arkadaşımızın e, intihar sonucu hayatını kaybetmesi e, nedeniyle tekrar gündeme gelen asistan hekimlerin yaşadığı sıkıntıları aktarabilmek. Asistan hekimler aslında uzmanlık eğitim öğrencileri ama maalesef üniversite hastanelerinde eğitim öğrencisi oldukları unutularak hastanenin tüm iş yükünü sırtlanan, yüklenen hekimler haline dönüşüyorlar. Ciddi çalışma süreleri, çoğu zaman ciddi mobbing iş yüküyle karşı karşıya kalıyorlar. Biz de bugün bu konuyla ilgili bir açıklama yapmak istedik. Uzun yıllardır bu sorunlar maalesef devam ediyor. Bununla ilgili hem tabip odaları hem Türk Tabipler Birliği uzun yıllardır mücadele veriyor. Bunların düzelmesi için girişimlerde bulunuyor. Ama halen asistan hekimlerin ciddi sıkıntıları var. Biz bunları dile getirmeye devam edeceğiz. Ben şimdi açıklamamızı yapmak üzere Asistan Hekim Komisyonu'ndan Doktor Fırat Erkmen arkadaşımıza sözü bırakıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz bu basın açıklamamıza geldiğiniz için ayrıca teşekkür ben de edeyim. Son dönemde Uludağ Üniversitesi Kalp Damar Cerrahisi Asistanı Doktor Mustafa Yalçın'ın yaşamına son vermesinden kaynaklı Türkiye'nin her yerinde asistan hekim komisyonları olarak mobbinge dikkat çekmek için bu basın açıklamasını düzenledik. Basın metnini ben okuyayım. Tükeniyoruz. Pandemi süreciyle birlikte daha da artan iş yükü nedeniyle sorunlarımız daha da katlanarak büyüyor. Güzel hayallerle başladığımız uzmanlık eğitimimiz otuz altı saat kesintisiz kötü çalışma koşulları ve uygulanan mobbinglerden dolayı hayal kırıklığına dönüşüyor. Asistan hekimliğin temelde bir sağlık hizmeti değil, bir eğitim süreci olduğu unutulmamalıdır. Performans sistemi, kışkırtılmış sağlık talebi, verilen eğitimlerin yetersizliği ve maruz kalınan mobbingler nedeniyle asistan hekimler tükenmektedir. En son Uludağ Üniversitesi'nde intihar eden kalp damar cerrahisi baş asistanı arkadaşımız Doktor Mustafa Yalçın bıraktığı mektubunda mobbinge maruz kaldığını belirtmiştir. Kıdem ve hocaların hiyerarşisi bir süre sonra uygulanan mobbinglere, gün aşırı tutulan nöbetlere, asistan hekimlerin sosyal yaşamdan kopmalarına ve fiziksel psikolojik travma yaşamalarına neden olmaktadır. Asistanların yasal olan nöbet ertesi dinlenme haklarını talep etmesi suç sayılmaktadır. Kendilerinde asistanlardan her türlü talepte bulunma hakkını gören hocalara karşı eğitim talebi yapılamamaktadır.
Liyakatın olmadığı hocaların akademik kadrolarda yer alması mevcut sorunları daha da derinleştirmektedir. Çalışma koşullarımızın düzeltilmesini talep ediyor ve mobbingin bir insan hakları ihlali olduğunu belirtiyoruz. Sağlıkta mobbingin son bulmasını ve bu konuda tüm meslektaşlarımızın üzerine düşen görevi yerine getirmesini talep edip bütün hekimlerin insani çalışma şartlarına sahip olmasını istiyoruz. Biz asistan hekimler olarak tıpta uzmanlık eğitimi yerine bizlere dayatılan bu angarya yayınının sürdürülebilir olmayacağını, hekim ve toplum sağlığına iyi gelmediğini anlatmaya, duyurmaya çalışıyoruz. Ancak sorunlarımızı duyuran veya bu açıklamalara katılan birçok asistan arkadaşımıza yönelik fakülte dekanlıkları ya da yönetimleri tarafından baskı ve tehditler yapıldığını duyuyoruz. Artık yeter. Angarya işlere, baskılara, tehditlere ve canımıza kıyan mobbinglere artık yeter diyoruz. Şanlıurfa Tabip Odası Asistan Hekim Kolu arkadaşlar. Eğitimlerin çoğu yerde durdurulduğunu da biliyoruz. Ve bu eğitimlerin halen başlatılmadığını da çoğu kliniklerde mevcut. Ee, sürdürülebilir dünya teknolojisinde e, halen bu eğitimlerin devam edebileceğini e, teknolojik çağlarda bir olduğunu biliyoruz ama halen başlatılmayan klinikler mevcut.
Buna ben ek olarak bir şey söylemek isterim aslında. sekiz saat, aylık yüz yirmi sekiz saat nöbetin fazlası üniversiteler devlet tarafından ödenmiyor ücret olarak. Yani ortalama bu yedi nöbete denk geliyor. Çünkü bunun üstü gerçekten insanlık dışı. Ama Fırat Hocam'ın söylediği gibi hemen hemen tüm kliniklerde yeni başlayan asistan hekimler on nöbetle başlıyor. Yani üç nöbetin hiçbir ücretini almadan tutmak zorunda kalıyor. Ve belki kamuoyunun bilmediği bir konu var. Bizlerde nöbet ekstra bir durum. Yani şöyle, siz gündüz mesainizi yapıyorsunuz, akşam nöbetçiyseniz nöbetinizi tutuyorsunuz, sabah tekrar mesainiz devam ediyor. Yani nöbet ertesi eve gitme durumu yok. Dolayısıyla yani bir gün sabah, pazartesi sabah sekizde hastaneye girip salı günü akşam altı yedi bazen sekizde hastaneden e, çıkmak zorunda kalıyorsunuz. Yani otuz iki otuz altı saat e, bir insanın e, neredeyse uyumadan, hele sağlık gibi hayati bir konuda e, görev alması gerçekten hem insanlığa aykırı hem de e, baktığı hastalar için e, zor bir durum. Yani bir insanın uyumadan otuz altı saat görev yapması, hasta değerlendirmesi doğru değil. Her zaman söylediğimiz bir şey var. Yani otuz altı saat uyumamış bir pilotun uçağına biner misiniz e, diye soruyoruz. E, bu da biraz onun gibi bir durum. E, o yüzden bu nöbet ertesi izin hakkının e, nöbet ücretlerini e, eksiltmeden e, bir an önce sağlanması lazım. E, açıklamamızın başında da söyledik. Asistan hekimler aslında birer uzmanlık eğitim öğrencisi. Yani oraya iş yapmaktan çok Eğitim almak için geliyorlar. Kaliteli eğitim alabilmeleri için çalışma şartlarının iyi olması lazım. Biz bu konuda mücadelemize devam edeceğiz. Yani Urfa Tabip Odası olarak da defalarca Harran Üniversitesi Başhekimliği ile de Tıp Fakültesi Dekanlığı'yla da görüşmelerde bulunduk. Bulunmaya devam edeceğiz. Asistan hekimlerin yaşadığı sorunlarda yanlarında olmaya devam edeceğiz her zaman.
Teşekkür ederim.